Ha mesela şu çok büyük bir ayıp ya.
Nedir?
Bak çok büyük bir ayıp. Efendim ben söyledim değil. Hayır kardeşim. Yazacaksın o zaman. Twitter'ında orada burada yazacaksın. Bak Yakup Çınar koydu belgeyi. Niye açıklamıyorsun on iki on üç milyon euro bonservis ödemişsin Diego Carlos'a? Niye açıklamıyorsun baba, sen halka açık bir şirketsin. Her iki lafından biri rakip takımınla ilgili usulsüz kontratlar, kara borsacılık, yasa dışı bahis reklamı. E usulsüz kontratlar, kontratlarsa sen niye açıklamıyorsun bize?
Talisca'yı da
Sen açıkla bize bir. Bir görelim.
ya mesela ben Galatasaray'ın transfer açıklamalarına baktım bu sene.
Ya nokta.
E, sekiz yüz bin eurolar işte rakamlar. Hatta en son Eren Elmalı'da işte şu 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 milyon yüz T L yazıyor.
Ya e,
Şu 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 milyon yedi yüz elli T L, yedi yüz yirmi T L.
detayına kadar yazıyor.
Ama bir de Fenerbahçe'nin açıklamalarına baktım. Hiç e, işte yıldız futbolcu Talisca ile ilgili şununla şununla açıklanmıştır. üç buçuk yıllık ya da iki buçuk yıllık her neyse sözleşme imzalanacaktır. Hani ekonomik değerine ilişkin hiçbir açıklama yok.
Ya olur mu öyle şimdi şey?
E, geçen de e, Talisca'nın e, herkesin bildiği bir internet sitesi var ya. E, geçen e, Talisca'nın girişine baktım ben bonservis girişine on beş milyon euro yazıyordu.
O da çok düştü.
Onu da, onu da sildirmişler, bedelsiz olarak gözüküyor şu anda.
Şimdi abi benim duyduğum o e, bana söyle hani sağdan soldan duyduğum Türkiye'de yönetimden on sekiz milyon euro civarı bir maliyeti var diyor. Maaş ve bonservis dahil. Ama bedelsiz gelmedi Talisca. Talisca bedelli geldi. Parayla, para karşılığı geldi. Bak ben ben Fenerbahçeli bir yetkili kişinin yalancısıyım. Bana Fenerbahçe'de yetkili bir kişi kendi ağzıyla dedi ki isim veremiyorum.
Oo.
Ona en almadığım için. Kendi ağzıyla dedi ki bonservis ödedik dedi. Toplam maliyeti bu. Bonservise maaş dahil dedi. E bugün oraya Transfermarkt'taki veri doğrudur yalandır onu bilemiyorum. Bedelsiz gelmedi ama. Hikaye o aslına bakarsan. Yani şimdi ne diyeyim ben, Fenerbahçe Kulübü de resmi açıklama yapmıyor ki biz diyelim ki bu oluyor bu oluyor bunu gördük onu gördük. Yani elimize bir şey gelmiyor yani. Devam edelim.
E, hakikaten Fenerbahçe'nin hiç rakamlarla ben açıklamasını hiç görmedim ya. Hep sürekli e, ama Galatasaray bunu çok e, şeffaf yapıyor.
Abi olur mu öyle şey yani?
E, değiştirelim arkadaşlar. Bir e, sonraki konuya gelelim.
Bir de herkesten like rica ediyorum arkadaşlar. Herkes bir like atsın lütfen, sizlerden ricam.
E, Skriniar Türkiye'den başka diğer Türkiye'den başka diğer alternatifleri de değerlendirmek istiyorum ama Türkiye'ye gelirsen Fenerbahçe'den başka kulübe gitmem dedi. Opsiyonları değerlendirdi, verdiği sözü tuttu. Büyük bir futbolcu, büyük bir lider, büyük bir karakter aldık. Malum yer ilgilenmedik falan dedi. Dibine kadar ilgilendiler. Tereyağından kıl çeker gibi transferi yaptık demiş.
Diyor doğru ama yani Sayın Ali Bey e, hani başkanlığı döneminde ben bir liste istemiştim arkadaşlar. Kaç tane Galatasaraylı oyuncu aldı böyle Galatasaray'ın gündeminde olan. Yani Galatasaray'ın
Var hocam, onu hazırladık. Ben on bir tane çıkardım ama belki daha fazla vardır senin aklına gelmeyen.
baya baya Galatasaray'ın
Tabii ilk olarak Galatasaray'ın ilgilendiği, sonra Fenerbahçe'nin imzaladığı futbolcular.
tabi bakalım.
Getirelim ekrana.
Sebastian Szymanski, Sofyan Amrabat, Oğuz Aydın, Milan Skriniar, Fred, Miroslav Stoch, Vedat Muriqi, İrfan Can Kahveci, Joao Pedro, Mert Hakan Yandaş, Alper Potuk. Daha gerilere gidersek daha fazla bulabiliriz.
Yok, ben Sayın Ali Bey döneminde için söylüyorum.
Ben en azından buralara kadar geldim yani.
Abi sen sadece bugün ilk on birinde oynayan Skriniar, Fred, bak sayıyorum. Oğuz Aydın,
Szymanski,
Szymanski, Amrabat,
Amrabat, Skriniar,
Fred, Şikrin, bir dakika. Skriniar'ı saydım herhalde bak. Üstten sayalım. Szymanski bir, Amrabat iki, Oğuz Aydın üç, Skriniar dört, Fred beş.
bir, Fred beş,
Bugün ilk on birinde oynayan beş.
tabii beş. altı oyuncunun beşi Galatasaray'ın transfer listesinde olan futbolcu.
İrfan Can da kadronda.
Tabii o da.
Yani senin ilk on birinde oynayan beş oyuncu Galatasaray'ın listesinden almışsın.
Mert Hakan Yandaş da kadroda.
O da beş oyuncu şey, iki de sen Galatasaray'ın listesinden almışsın ayrıca yedi oyuncu.
yedi. iki oyuncu, iki oyuncu da kadroda.
Yani yedi oyuncun, kadronda bulunan yedi oyuncun ilk on birinde bulunan beş oyuncun Galatasaray'dan, Galatasaray'ın ilgilendiği kişilerden. Baba sen o zaman şey yapmıyorsun ki zaten, scout falan kurmuyormuşsun ki yani. Sen rakibinden al, ne alabilirsen, al, Allah alabildiysem güzel.
İçeriye bir tane Köstepe kat.
Abi şimdi şey olması lazım yani Sayın Ali Bey'in bir yerde Galatasaray'a teşekkür etmesi lazım.
Gelsin sana isimler.
Tabii ki parası var. Onun parasıyla kim rekabet edebilir yani? Ama e, sonra bundan şikayetçiymiş gibi konuşuyor. Biz nanik yaptık, aldık. Ha, e, Galatasaray'da geçen sene aldı, Zaha'yı aldı, Tete'yi aldı senin elinden.
Zaha var, Tete var.
Oluyor ya, bunlar oluyor yani.
Emre Akbaba var.
E, ya Emre Akbaba kendi tercih etmemişti.
Zamanında.
Yani ben hatırlıyorum. Daha düşük bir iki iki yüz elli o, onu o istemedi mesela.
Abdülkerim Bardakçı'yı da buna katabiliriz.
O da başka bir hikaye.
<laughs> Sen bu kadar para eder misin?
Sen, sen iki nokta sekiz, iki nokta sekiz sen eder misin? Aynen öyle hikaye.
Bir futbolcuya böyle şey söylenir mi ya?
Devam edelim.
Ee, bir sonraki açıklamasına gelelim. Arkadaşlar burada iki bin kişi olduk. Ee, teşekkür ederiz. Ee, yayınımıza like atarak bize destek olmaya devam edin lütfen.
Allah hepinizden razı olsun.
Mimovic geleceğe yatırımdır. Ferdi etkisi yapacaktır. Kendisini aldık. on dört oyuncu varken niye on beşinciyi aldınız diyebilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmak istemedik. Maximin'i Napoli'ye gitme ihtimali vardı. Olmadı. İyi ki olmadı. İhtiyacımız var. Zenit'e altı aylığına gitti. Önümüzdeki sezon Mimovic'ten çok büyük fayda sağlayacağız demiş. Çünkü
Eğer Mimovic alındıktan sonra gönderilmeseydi ben çok fazla eleştirirdim ama gönderildi. O zaman doğru iş. Yani en azından şu an için kötü bir takıma da gönderilmedi bu arada. Zenit'te
ilişkileri çok iyi zaten. Ali Koç, Başkan Ali Koç'un
bildiği kültür, yok şey Mimovic'in bildiği bir kültür.
Rus, Slav.
Oynar, üzerine gider. Tabii yani. Üzer, umalım üzerine koyar, başarılı olur.
Ama mesela Maximin'in gitme ihtimali olup gitmemesi çok garip. Gidememesi çok garip.
Evraklar yetişmemiş galiba.
Yetişmedi. Ama mesela evraklar yetişmedi diyorsunuz. Milan'dan Okafor'u aldı Napoli. Aynı gün.
Ha, demek ki evrak yetişmedi, tercihle ilgili bir şey.
Demek ki onunkini iyileştirdi. Ama herhalde bir de Maximin'in transferi üç ayaklı olduğu için Arap Arap kulübü de var ya, üç üç ayaklı olduğu için.
Ben onu at, at, onu atlamışım. O da olabilir. Arap tarafı, Fener tarafı. Üç, üç ayaklı da yani Fenerbahçe'de kontratının iptal fesih yetiyor ya. Üç ayaklı bir şey yok aslına bakarsan.
Ama demek ki iyi ki Fenerbahçe o dönem çocuğun bonservis şeyini, kontratını feshetmemiş ki en azından Fenerbahçe'de kaldı. Son maçta da iyi oynamıştı Göztepe maçında. Ama ondan sonra da o zaman Mimovic, demek ki önümüzdeki sezon Mimovic'ten çok büyük fayda sağlayacaksın abi.
Tabii tabii. Epey toparlıyor yani. Epey.
Osayi Samuel'le sözleşmesi uzatıyorsun.
O kesin canım, o sahayı imzalamıyor zaten yani.
Evet.
O sahayı imzalamıyor zaten.
Zaten geçen e, Anderlecht maçında da iyi de bir oyunda oynamadı. Çok kötü kötü bir oyun oynadı. Hatta bir düşüşü de vardı. Penaltı <laughs> bekledi pozisyon.
Ha bak neyse dur oraya birazdan gelelim abi. Birazdan gelelim abi.
<coughs> Devam edelim.
Sen açıklamaları devam ettir.
Biraz da rakipten bahsedelim. Fazla da değinmek istemiyorum. Gerçekten sıkıldık. Kabak tadı verdi. Ülkede ne yazık ki gerçekleri söyleyenler söylediklerini ispat etmek zorunda. Yalan söyleyenler itibar görüyor. Biz onu nasıl doğrularla kamuoyuna gerçekleş, gerçekleri gösterme mücadelesi veriyoruz diyor. Devam edelim. Belki de talihsizdi. Bir konuşma yaptım. Dediğim şuydu. Futbolda durum o kadar kötüye gidiyor ki birileri T F F'de birilerini tokatlayacak dedim. Biz birilerini tokatlay- tokatlar diye kastetmemiştim. O kadar güzel algı yaptılar ki. Dursun Özbek'in sözleri üzerine bunu söylemiş. Huzura ihtiyacımız var diyen kişiyle huzuru bozan kişinin aynı kişi olduğunu göstermek isterim diye de Dursun Özbek'e ima etti.
Şimdi bir, bir o videomuzu alalım mı arkadaşlar? Bir dakika. Sayın Ali Bey ne diyor burada? Diyor ki belki de talihsiz bir konuşma yaptım. Bak özür yok. Belki de talihsiz bir konuşma yaptım ama benim söylediğimi manipüle ediyorlar diyor. Futbolda durum o kadar kötüye gidiyor ki birileri T F F'de birilerini tokatlayacak dedim diyor. Şimdi gerçek konuşma neymiş bir görelim mi?
O zaman.
Ali Bey'in iddiası şu. Ben e, bir, bir, dur bir dakika açma. Biri de te, futbolda durum o kadar kötüye gidiyor ki birileri T F F'de birilerini tokatlayacak dedim. Biz birilerini tokatlarız diye kastetmemiştim.
Evet.
Ali Bey ne demiş?
Dur şimdi açalım.
Şaka bir yana. Yani bir gün bizden biri federasyona gidip birini tokatladı çıktı diye bir haber çıkarsa hiç şaşırmayın.
Dur.
Ya ciddi söylüyorum.
Biz birilerini tokatlarız diye kastetmemiştim diyor. Cümlenin başında ne diyor? Bir daha aç. Bir daha açalım.
Bunu şaka bir yana. Yani bir gün bizden biri federasyona gidip birini tokatladı çıktı diye bir haber çıkarsa hiç şaşırmayın.
Bak. Biz diye, biz birilerini tokatlarız demedim dedim diyor bugün. O gün bizden biri tokatlarsa diyor. Şimdi Sayın Ali Bey hangisi doğru? Bak aynı kürsüde açıklama yapmışsınız. Hangisi doğru? Ben sizin vicdanınıza bırakıyorum. Sizin vicdanlı bir adam olduğunuzda şüphem yok. Deyin ki bu doğru. Ya da deyin ki ya ben kürsüde bazen kontrolü kaybediyorum. Konuştuğum şeyler yanlış olabilir. Deyin, bizi inandırın. Lütfen sizden rica ediyorum. Ama hangisinin doğru olduğunu bize söylemeniz lazım. Videosu hazırsa videosunu da verelim. Bir ekranda da görsün arkadaşlarımız.
Hani hiç mi e, Hatırlamamış Ali Koç yapmış olduğu konuşmayı.
Şimdi bir şeyi Samet, bir şeyi, bir şeyi bazen insan kendi doğru olmayan bir şeyi bile söylediği zaman çok fazla gerçekten oymuş gibi inanıyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu doğru değil. Ali Bey doğru olmayan bir şeyi söylüyor. Sonra buna inanıyor.
Bizden biri diyor.
Esasen inandığını düşünüyorum ben. Hazır mı video arkadaşlar? Tamam, verelim.
Yani bir gün söylüyorum bunu şaka bir yana. Yani bir gün bizden bir federasyona gidip birini tokatladı çıktı diye bir haber çıkarsa hiç şaşırmayın. Ya ciddi söylüyorum. İş o noktaya geliyor.
Tamam. Hakikaten çok kötü, kötü bir video seçmişiz ama olsun.
<laughs> Alt yazılı işte.
Hikaye bu aslında. Hikaye bu aslında. Sayın Ali Bey'in hikayesi bu.